Evet, kareli zeminde verilen A B C üçgeni için üçgenine eş eğime sahip bir üçgen yapılmak isteniliyor. Bu üçgenin bir kenarı D E olduğuna göre diğer köşesi hangisi olabilir? Peki bunun eğimi nedir? Öncelikle buna bakalım. Eğim denilen ifade şu açının tanjant değeridir. Peki tanjant değeri nedir? Karşının komşuya oranıdır. Karşısı, karşı uzunluk üç birim bölü komşu uzunlukta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani eğim üç bölü yedi oranında olması lazım. Bunun için bakın F noktasını alırsak şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimdir. Burası da üç birimdir. Doğal olarak F, F'yi E'ye birleştirirsek F D E üçgeninde eğim karşının komşuya oranı ya da komşunun karşıya oranı üç bölü yedi şeklindedir diyeceğiz. O zaman F noktası buna uygundur. Peki F noktasının haricinde hangi noktalar? Hiçbiri. Bunlardan hiçbirisi üç bölü yedi eğimine sahip değildir. Bir nokta buna uygundur. Cevap D seçeneğidir.